Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. 10 sorudan oluşan tarih denemelerimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Umarım her şey yolundadır, bir sıkıntı yoktur. Çalışmalar iyi gidiyordur. Hadi gelin birinci soruyla başlayalım. Türk tarihinde ilk kez Çar unvanını kullanan hükümdar kimdir? Türk tarihinde ilk kez Çar unvanını kullanan hükümdar kimdir? Kubrat, Boris Han, Almış Han, Simon, Asparuh. Şıklarımız arkadaşlar, ilk kez Çar unvanını kim kullanmıştı? Tuna Bulgar hükümdarlarından Simon kullanmıştı arkadaşlar. Tuna Bulgar hükümdarı Simon Çar unvanını kullanıyor. Almış Han kimdi? İtil Bulgarları liderlerinden birisiydi. İslamiyet'i kabul etmişlerdi onun döneminde. Boris Han da Tuna Bulgar hükümdarı. Onun döneminde ise Tuna Bulgarları Hristiyanlığı kabul etmişti. Kubrat ve Asparuh ise Bulgar hükümdarlarındandır arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Bakalım neymiş? Anadolu Selçuklu Devleti'nin kuruluş döneminin uzun sürmesinde hangisinin etkisi yoktur? Anadolu Selçuklu Devleti'nin kuruluş döneminin uzun sürmesinde hangisinin etkisi yoktur? Sık sık, sık taht kavgalarının yaşanması var mıdır arkadaşlar etkisi? Vardır. Haçlılara karşı verilen mücadeleler yine bu dönemde etkilemiştir. Bizans ile egemenlik mücadelesi verilmesi, Danişmentliler ile yapılan mücadeleler yine kuruluş döneminin uzun sürmesinde etkisi vardır. Ama Miryokefalon Savaşı'nın yaşanması bu olumsuz bir durum değildi. Zaten arkadaşlar 1176 yılında Miryokefalon Savaşı ile ne oluyordu? Anadolu kesin olarak Türk yurdu olmuştu. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki uygulamalardan hangisinde yaşanan artış Osmanlı Devleti'nin nakit ihtiyacının doğrudan arttığını gösterir? Hangisinde yaşanan artış Osmanlı Devleti'nin nakit ihtiyacının doğrudan arttığını göstermektedir? Vakıf sistemi, tımar sistemi, iltizam sistemi, devşirme sistemi, dervent sistemi. Hangisinde yaşanan artış nakit ihtiyacının doğrudan arttığını gösterir? Cevap ne olacak burada arkadaşlar? Cevabımız iltizam sistemi olacak. Neydi iltizam sistemi? İltizam sistemi şu arkadaşlar. Bir bölgenin vergi gelirlerinin önceden mültezim denen kişilere satılmasıdır. Vergi gelirlerinin önceden mültezim denen kişilere satılmasıydı. Vakıf sistemi zaten biliyorsunuz hayır kurumu, böyle bir durum yok burada. Tımar sistemi de maaş karşılığı devlet adamlarına arazi verilmesiydi. Devşirme sistemi zaten Hristiyan çocukların Müslüman olmasıydı. Devam edelim dördüncü soruyla. Osmanlı Devleti ile Memlükler arasında yaşanan Mercidabık Savaşı'nda yenilgiye uğrayan Memlük Sultanı hangisidir? Detay bir soru. Memlüklerle yapılan Mercidabık Savaşı'nda Yavuz Sultan Selim'in karşısındaki Memlük Sultanı aşağıdakilerden hangisidir? Sultan Baybars, Tomanbay, Şah İsmail, Kansu Gavri, Şah Tahmaz. Hangisi Memlük Sultanıdır? Mercidabık Savaşı'nda arkadaşlar. Cevabımız ne olacak cevabımız? Kansu Gavri olacak arkadaşlar. D şıkkı Kansu Gavri Mercidabık Savaşı'ndaki Memlük Sultanıdır. Peki daha sonraki Ridaniye Savaşı'nda derse, Ridaniye Savaşı'nda da arkadaşlar Tomanbay olacak. Ridaniye'de şöyle Ridaniye diyelim. Tomanbay. Mercidabık'ta ise Kansu Gavri. Detay bir soru arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim. İkinci Mahmut döneminde aşağıdaki alanların hangisinde düzenleme yapıldığı söylenemez? İkinci Mahmut döneminde hangi alanda düzenleme yapıldığı söylenemez? Veraset, eğitim, idari, askeri, adli arkadaşlar şıklarımız. Hangisinde düzenleme yapıldığı söylenemez? Ne olacak cevap? Veraset değil mi arkadaşlar? Veraset sistemine dair 2. Mahmut döneminde bir düzenleme yapılmamıştır. Ne zaman yapılıyor? İşte 1. Murat döneminde yapılmıştı. Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılıyordu. Artık ülke sadece padişahın malıdır ve 1. Ahmet döneminde yapılmıştı. Neydi? Ekber Erşe sistemi getirilmişti. 2. Mahmut döneminde verasetle alakalı bir durum yok. Eğitim sisteminde şöyle bir değişiklik var. İlköğretim zorunlu hale gelmişti değil mi? İlköğretim zorunlu hale gelmişti. İdaride ne diyebiliriz? Divan kaldırılıyordu. Yerine nazırlıklar yani bakanlıklar kurulmuştu. Askeri zaten Yeniçeri ocağı kaldırılmıştı. Bu şekilde arkadaşlar cevap A şıkkı dedik. Altıncı soruya bakalım. Yukarıdaki kurumlardan hangisinde din eğitimine yer verilmiştir? Osmanlı Devleti kurumlarından hangisinde din eğitimine yer verilmiştir? Enderun Mektebi, Medrese, Lonca. Hangisinde veya hangilerinde din eğitimine yer verilmiştir? Enderun Mektebi'nde de, medresede de, loncada da Osmanlı Devleti zaten dini eğitime önem verdiği için arkadaşlar 1, 2, 3 tamamında dini eğitime yer verilmiştir. Yedinci sorumuz. Çoğunluğu eski İttihatçıların oluşturduğu 1. TBMM'deki grup aşağıdakilerden hangisidir? Çoğunluğunu eski İttihat ve Terakkicilerin oluşturduğu 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup hangisidir? İstiklal grubu, Tesanüt grubu, Islahat grubu, Halk Zümresi, Müdafaa-i Hukuk grubu. Nedir arkadaşlar cevap? İstiklal grubu Mustafa Kemal'i destekleyenlerin oluşturduğu bir gruptur. Burada yine Müdafaa Hukuk grubu zaten Mustafa Kemal Paşa'nın başını çektiği gruptur. Halk Zümresi Bolşevikler arkadaşlar. Bolşeviklerin desteklediği, Bolşeviklerin kurduğu gruptur. Islahat grubu muhafazakarlar arkadaşlar. Islahat grubu muhafazakarlar. Cevabımız Tesanüt grubu olacak. Tesanüt eski İttihatçıların oluşturduğu grup 1. mecliste. Tesanüt ne derseniz arkadaşlar? Şöyle dayanışma. Tesanüt dayanışma grubu diyebiliriz.
8. soru. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclisin Kayseri'ye taşınması fikri tartışmaları hangi savaştan sonra sona ermiştir? Kolay bir soru. Biliyorsunuz Eskişehir-Kütahya Savaşı'ndan sonra meclisin Kayseri'ye taşınması gündeme geliyordu. Tartışmalar yapılıyordu. Ama Sakarya Savaşı kazanıldıktan sonra bu tartışmalar rafa kalkmıştır. Ortadan kalkmıştır. Cevabımız D şıkkı Sakarya olacak. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Barış Konferansı'nda istenildiği gibi çözüme kavuşturulan konulardan biridir? Biliyorsunuz Lozan'da her konuyu istediğimiz şekilde çözüme kavuşturamadık. Bazıları ertelendi, bazıları daha sonradan düzenlendi. Hangisi bu konulardan biri değildir? Birisidir. Çözüme kavuşturulmuştur yani istenildiği gibi. Patrikhanenin durumu, Irak sınırı, Ege Adaları, Boğazların statüsü, Osmanlı borçlarının ödenmesi. Cevap burada ne olacak arkadaşlar? Osmanlı borçlarının ödenmesi istenildiği şekilde daha sonradan yani istenildiği şekilde çözüme kavuşturulmuştur. Boğazların statüsü zaten biliyorsunuz daha sonra 1936'da Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanıyor. O Lozan'da bir komisyon vardı. Bu bağımsızlığa aykırı bir durumdu. Ege Adaları, Irak sınırı ve Patrikhane'de istenildiği gibi çözüme kavuşturulamamıştı. Bu şekilde dedikten sonra son soruya geldik. Son soru sizin arkadaşlar. Cevabını yazmanızı rica ediyorum. Ve yorumlara şunu da yazın arkadaşlar. Bu 10 soruda kaç doğru yaptığınızı merak ediyorum. Umarım herkes fullemiştir. Aşağıdaki devletlerden hangisi Avrupa Birliği'ne üye değildir? Hangisi Avrupa Birliği'ne üye değildir? İzlanda, Portekiz, Danimarka, İspanya ve Almanya şıklarımız. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.